Neydi Emre? Gel.
Tam ortaya vur.
Evet, şimdi pinyata. Patlatın çocuklar hadi.
Şimdi
Hadi bakalım en güçlü hanginiz?
Melis gel.
Bakalım en güçlü. Siz de bir tur dönün.
Arkaya geçiyorsun.
Ah.
Yavaş.
Dikkatli ol.
Yavaş yavaş.
Güçlü güçlü, biraz güçlü. Bravo.
Sıradaki arkadaşımıza verelim.
Tamam, sırada kim var?
Eren.
Ay, kostüm partisi gibi oldu Melis'in doğum günü.
Dikkatli ol. Dikkatli ol.
Melis Rapunzel oldu arkadaşlar.
Arkada bak. Buran arkaya geçecek, tamam mı?
Taylancım hadi. Ezo uzaklaş. Uzaklaş. Yaren uzak dur.
Tam ortaya vur. Aferin.
Hadi kim patlatıyor? Aa, Uras geldi. Allah. Uras geldi. Uras dikkat et ablanın eline.
Taylan geri, Taylan geri çık.
Hadi.
Taylan geri çık.
Vurdun mu? Hayır öyle değil. Hile yapıyorsun. Hile. Şike var. Kabul etmiyoruz.
Ben vuracağım ya.
Sen de vuracaksın. Hadi sıraya girin.
Ben de vuracağım.
Oo, sırayla hadi herkes. Oo, sıra Ali de. Ay Savaş da vuruyor. Babalar da girdi, çocuklar devreye.
Ama çok köşede ya, şekerler bak oraya gider. Ortaya gelse daha iyi.
Taylan bu tarafa çocuklar.
<laughs> Savaşa bak. İnce hesap yapıyor resmen. Sıra kimde? Özlem'de hadi.
Bu da halı döver gibi dövüyor. <laughs>
Şöyle biraz
Kız halıyı niye böyle dövmüyor?
Biraz ortaya mı gelelim?
Halıyı böyle dövmüyor.
Evet sıra kimde? Aysun.
Ha, kokuş.
Hadi Aysun. Hadi halamız, sıra halamızda.
Kokuş. He.
Bak.
Halı bükü.
Davula vurmuyorsun. Davul değil o, pinyata pinyata. Bak şimdi bak bak bak.
Davul değil, böyle vuracağım.
Hadi olacak bu iş.
Bu da doktora ilaç satıyor.
Hadi.
<laughs>
Özgür. Pastanın yanından mı aldın?
Kız yoksa patlamıyor mu?
Şike var. He? Oh, süpersin. Sıra bende. Vur, ben alacağım.
Bir tane de ben vurayım.
Özel ayarla kendini Özel, ayarla ayarla ayarla. Yeter yeter.
Büşra, koru kendini. Geliyorum, hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Üç tane eline vurmasa ya.
Özlem. Kaş yapmaya benzemiyor.
Bu şey, bu ondan dolayı patladı.
Niye patlamıyor?
Bundan dolayı patladı. Dur sıra bende dur.
Bu iş kaş yapmaya benzemiyor.
Ben dur baba vursun dur.
<laughs>
Bir de baba vursun.
Kenara çekilin, çok az kaldı.
Hazır mısınız?
Çok az kaldı hadi.
Şahin yerini buldum.
Elini bırak bırak, ne tutuyorsun onu?
Yok lan bu. Bunu bırak. <laughs> Bu şey.
Bunlar daha çok eğlendi.
Bu kırıldı oğlum ya.
Ya ne yaptınız?
Şahin oyuncağı da kırdın tamam artık.
Bir sopa yok mu ya?
Kırıldı.
Sopa yok mu? Sopa gibi bir şey yok mu Allah aşkına?
Sopa bulalım ya bir tane.
Sopalarla vurun, tamam mı? Öyle olmaz. Müdahale.
O yok. Onu sakın.